Sağ olasın.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sizden alalım. Şeref verdiniz, hoş geldiniz. Otel rahat inşallah, rahat ettiniz. Rahatsızlanmış başkanım.
Öyle mi? Geçmiş olsun.
Metin Başkanım da çok teşekkür ediyorum. O da geçmiş olsun dilekleri.
Sağ olasın.
150, avukat sayımız 750. Çok ciddi bir çoğalma. Tamam.
Azize gittim.
Olur Ahmet Başkanım, bekliyoruz. Olur, hadi kolay gelsin.
İyi ki de gitmişim. Duydum. Vay ya. Tabii tabii. Dost dostu tanıyor demek ya. Tabii tabii çünkü akşam.
Alışkanlığını biliyorsunuz. Her Urfa geldiğimde yani muhtar olarak yaptığım bir uygulama var. Metin Başkanım. Sayın Başkanım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne var ne yok? Çok teşekkürler, çok sağ olun. Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Devlet yıkılırsa hepimiz altında kalırız. Ama devletin yıkılmaması için de adalet mülkün temelidir cümlesini iyi anlamamız, özümsememiz lazım. 15 Temmuz şerrinden hep birlikte bu hayrı çıkarmaya mecburuz değerli dinleyenler. Devletin birliği, adaletin adil olması eğer ana fikirse aynı saftayız. Hepimiz aynı taraftayız. Barolarımızla birlikte Gazi Meclisimizi ziyaret ettik. Şunun altını çizelim. Biz makamları ziyaret ederiz. Biz kurumları ziyaret ederiz. Makamlar ve kurumlar hiç kimsenin tapusunda değildir. Ne bizim tapumuzdadır ne bir başkasının.
Sayın Cumhurbaşkanımıza gittik. Ve dedik ki devlet zor durumdaysa, devlet bir küresel saldırıyla karşı karşıyaysa biz hiç kuşkusuz devletin yanındayız. Ve devletin tanımladığımız gibi bir devlet olarak işlemesi için varız, biriz, beraberiz. 15 Temmuz bu birlik beraberlik ruhu sayesinde püskürtüldü. Elbette nazik cümleler kuracağız. Elbette yapıcı konuşacağız ve elbette yapıcı konuşmalar bekleyeceğiz. Bir adli yıl açılış töreninde hep birlikte olunmadı. Birlik beraberlik değerli dinleyenler her konuda aynı düşünüleceği anlamına gelmez. Belki biz katılmamayı doğru gördük. Belki bazıları keşke katılsaydı dedi. Ancak şunu çok açık bir şekilde ve altını çizerek ifade edeyim. Adli yıl açılış törenine katılınması konusunda kendi içimizde, baro başkanlarımız arasında ve toplumla farklı farklı düşünceler ortaya konmuş olabilir. Farklı olmayan şudur. 15 Temmuz'da yakalanan birlik ve beraberlik ruhu hiçbir şekilde kaybedilmemelidir ve her daim diyalog kanalları açık tutulmalıdır. Yeni Kapı ruhu, siyasi parti liderlerinin Cumhurbaşkanlığı makamında buluşması ve Türkiye'nin her yerinden baro başkanlarının bu birliğe destek vermesi Türkiye'ye küresel saldırı karşısında zaman kazandırmıştır. Ama sanmayın ki tehlike ve tehdit geçmiştir. Tehlike ve tehdidin kalıcı olarak bertaraf edilmesi için atılacak daha çok adım vardır. Bunun için çoğulcu katılımcı demokrasimizi geliştirmek, taşıyıcı kurumları yeni baştan inşa etmek ve hiç kuşkusuz adalet mekanizmamızı halkımızın %100'ünün güvendiği hale getirmek zorundayız. Hain terör örgütünün devlet kadrolarına sızması ve bu sızma harekatına karşı yürütülen temizlik sebebiyle önemli bir kadro açığı meydana gelmiştir. Yargıdaki Kadro açığını kuşkusuz zaman içerisinde gidereceğiz. Ancak tıpkı F-16'ları uçuracak pilot ihtiyacı ne kadar acilse Türkiye'nin tecrübeli hakimlere ihtiyacı da o kadar acildir. Bu açığın avukatlar tarafından giderilmesi ise her zaman mümkündür. 100.000 avukattan oluşan dev bir orduyuz biz. 100.000 avukatın içinde en kıdemlilerimizin dahi bu zor zamanda hakim kürsüsüne oturması ve açığı en etkili şekilde gidermesi mümkündür.
Başkanım tamam.